Hercai dizisinde bitsin artık bu çile dedirten olaylar şimdi sizlerle. Ama bu güzel videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle Hercai'den her zaman ilk önce siz haber alırsınız. Cuma akşamları yayınlanmakta olan Hercai dizisi geçtiğimiz hafta birinci yaşını kutlamıştı. İkinci sezonuyla başarıyla ekranda yer alan Hercai dizisinde Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nün ilk dönemlerden bugünlere birbirleriyle uyumları çok iyi noktaya geldi. Reyyan ve Miran'ın aşkını gayet iyi yansıtan oyuncunun en büyük engeli ise senaryo. Aşkları bir türlü aşklarıyla baş başa bırakmak istemeyen bir senaryo var. Dizinin hayranları da artık bu durumdan sıkılmaya başladı. Reyyan ve Miran'ın başlarına gelmedik şey kalmadı. Sanki aşklarını yaşamasınlar diye bir el, muhtemelen senaristler yani her daim yakalarına yapışıyor ve onları tutuyor. İşin şakası bir yana Hercai hayranları kaç bölümdür evli olan bu iki aşığın doya doya aşk yaşadıkları çok az sahnelerini gördü. Bu durumda artık rahatsız veriyor. on dört Şubat Sevgililer Günü'nde bile aşkların ortasına limon sıkılmıştı. Peki bunlar nasıl evli? İşte bu soruya sosyal medyada görebilirsiniz. İzleyiciler yani hayranları konuyla ilgili şu yorumları yaptılar. Biz de adalet istiyoruz. Reymir yirmi üç bölümdür evli. Hala birbirlerine yabancı gibi davranıyorlar. Reymir için adalet. Reyyan ve Miran aşkını serbest bırakın. Reyyan ve Miran aşkı dolu dizgin gitsin. Reyyan'ın artık çocuğu olsun. Reyyan ve Miran artık baş başa kalsın. Reyyan ve Miran'ın aşkı dolu dizgin olsun. Birbirlerine daima mutlu olsun. İzleyicilerin de istekleri bu yöndeydi. Umarım ilerleyen bölümlerde senaristler bu olayı gündeme taşırlar. Sizler de Reyyan ve Miran aşkını destekliyorsanız YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle Hercai'den her zaman ilk siz haberi alırsınız. İyi seyirler.